Adım e, Ahsen, soyadım Şişkina. Ukrayna'nın Zaporojye kentinde doğdum. E, şimdi de hani Ukrayna'da bir savaş çıktı. Hani çok üzüldüm tabii. Hani memleket gidiyor diyebilirim. Hani baya hani nasıl desem hani baya tehdit geliyor Rusya tarafından. Baya çatışma var. Hastaneleri yıkıyorlar, evleri yıkıyorlar. E, kadınlar ve çocukları öldürüyorlar. Yani
Yani savaşın büyük bir acısı yaşanıyor şu anda.
evet. Hani
Peki orada tanıdıklarınız, akrabalarınız var mı?
Ee, evet, akrabalarımız var. Bir de an anneannem var.
Benim anne var.
Haber alabiliyor musunuz kendilerinden?
Anne yani haber alabiliyoruz bazen ama e, fazla da alamıyoruz. Zaten buraya gelemiyor şu an. Hani savaş dolayından. Yolları da zaten hani m, bombalıyorlar diyebilirim. Hani şu an yurt dışına çıkmak çok zor oluyor.
Savaş çok acı bir şey değil mi?
Evet.
Yani orada kendi insanlarınız, halkınız,
Evet yani. Çok üzücü bir şey yani. Yani mesela seneye filan oraya gitmeyi planlıyorduk hani. Bazı eşyalarımız da kalmıştı ama artık hani gidemeyiz büyük ihtimalle.
yani savaşın bitmesi için ne yapılması gerekir?
Ee, yani şöyle Rusya yani duracak halde değil yani onu durdura, birinin dur- durduracağı yani hiç zannetmiyorum hani. Onlar kafasına göre hani ilerliyorlar. Bazı e, anlatma e, antlaşmaları bozarak girdiler oraya yani.
Peki,
Zorla girdiler. Hani onlar durdurmak imkansız gibi bir şey diyebilirim.
peki Putin bu savaşı baş- başlatan kişi.
Evet.
Yani Putin'e karşı bir öfkeniz var değil mi?
Tabii tabii var yani hani bizim ülkemizi saldırıyor. Sebepsizce saldırdı hani büyük ihtimalle toprak almak istiyor ya da Ukrayna halkını e, e, yok etmek istiyor. Ama en üzücü tarafı da hani Rusya ile Ukrayna hani kardeş gibi bir şey hani Türkiye ile Azerbaycan gibi diyebilirim. Hani en üzücü şey tarafı o.
E, niçin başladı bu savaş? Yani bu kadar kardeş iki milletin savaşması.
Evet hani bunda tam olarak hani e, aklımız ermiyor nasıl başladı hani büyük ihtimalle toprak almak istiyorlar. Hani kendileri daha böyle e,
Evet. Hırsız, hırsız Putin. Çaldı, çaldı toprak istiyor.
hepsini hani toprakları ele geçirmek istiyorlar.
Çok şantaj yapıyor.
Şantaj yapıyor. Ukrayna halkını yok etmek istiyor. Zaten e, bu savaş hani sekiz yıldır sürüyor diyebilirim. Daha iki bin on dörtte e, Donetsk ve Luhansk e, bölgelerinde e, çatışmalar vardı sürekli. sekiz yıldır devam ediyor ve sekizinci gün e, işte on sekiz gün önce e, direkt işte savaş başlattılar.
Yirmi dört Şubat.
yirmi dört Şubat'ta başlattılar.
E, şu anki savaş durumunda ailenizden, orada bulunanlardan e, hayatını kaybedenler oldu mu?
Yok. Tanıdığımızdan e, çok şükür hayatını kaybetmeyen, e, kaybeden olmadı ama orada çatışmalar sürüyor.
Sizin Ukrayna'da, Ukrayna'da vatandaşı iken isminiz neydi?
E, Elizabeth.
Elizabeth. Şu anda Ahsen ismini aldı.
Değiştireceğim. üç ay sonra Türk vatandaşı olacağım.
E, dininiz şu an
Dinim e, İslam.
İslam'ı seçtiniz.
Seçtim.
E, peki e, Tosya'yı nasıl buldunuz? Yani Tosya'daki yaşantınız nasıl?
Yani e, şöyle bir şey, Tosya bence hani çok güzel bir yer. Herkes hani kötülüyor. Hani iyi bir yer olmadığını söylüyorlar. İşte e, burası kötü, keşke İstanbul'a gitsek, Ankara'ya gitsek diyorlar ama ben tam tersi düşünüyorum. Hani ben de gezerim, dünyayı da gezerim ama Tosya'da yaşarım. Hani
Peki savaş bitse Ukrayna'ya dönmek ister misin? Vatanın en nihayetinde.
yok, e, hani ben Türkiye'de yaşamayı seçerim. E, hani Tür- e, Ukrayna'nın ekonomisi zaten fazla iyi değildi. Türkiye'nin ekonomisi bence çok iyi diyebilirim. E, o yüzden zaten savaş bitince büyük ihtimalle hani e, birkaç yıl içinde e, düzelmez yani. Uzun bir süre gerekecek Ukrayna'nın düzelmesi için. Hani şu an e, Ukrayna ve e, Rusya arasında e, süren çatışmalar var ve e, Türk Türkiye e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Ukrayna'yı destekliyor, elinden geleni yapıyor.
Bak abi.
Yardım etmeye çalışıyor maddi manevi. E, mesela geçen e, sekiz tane e, Kızılay kamyonu göndermişti yardım olarak. E, hani gerçekten de hani Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a çok e, hani teşekkür ederiz. Bizi desteklediği için, Ukraynalıların yanında olduğu için hani teşekkür ederiz gerçekten de. Ya, e, şöyle bir şey göstereyim. Tabii burada Rusça yazıyorum, ben çevireyim. yetmiş sekiz tane e, çocuğu öldürdüler. Yüzü de yaralı. Bunu yapan Rus askerleri mesela.
Bu sadece çocuklar.
Ve bunlar hepsi değildir eminim.
Tabii sayı daha farklı, daha çok.
Daha fazladır tabii ki de.
Ee, Tabii ki.
Hani ne kadar üzücü bir şey. Hani hiç bir suçu olmayan hani çocukları neden öldürüyor?